Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, sınava son 8 gün kaldı biliyorsunuz. Sınavla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Hani bu 8 günü nasıl değerlendirmeliyiz? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Bu 8 gün süreç içerisinde bütün soru bankalarınızı, konu anlatım kitaplarınızı hepsini arkadaşlar kaldırın, ortadan kaldırın. Artık konu anlatımlı kitaplara ve soru bankalarına kesinlikle arkadaşlar çalışmayın derim. İkinci bir husus, salı ya da çarşamba günü bir tane Türkiye geneli eğitim bilimleri, bir tane de arkadaşlar Türkiye geneli genel kültür, genel yetenek denemesini salı ya da çarşambaya arkadaşlar ayırın. Böyle bir tane denemenizi tek ayırın. Onu çözün salı ya da çarşamba günü. Peki bu 8 günlük süreci nasıl değerlendirmeliyiz? Siz sınav sürecin boyunca hazırlanırken önemli notlarınızı aldınız. Kendinize işte sorular biriktirdiniz. Böyle makasla kesip ayırdığınız önemli sorular ve notlarınız arkadaşlar, not defterinizdeki notlarınıza kesinlikle çalışmanızı tavsiye ediyorum. İkinci bir diğer şey arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Bu genel tekrar videoları var. Hani soru cevap şeklinde kısa kısa. Benim kanalımda da bir sürü soru cevap videosu var. Onları dinlemenizi ben tavsiye ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu 8 günlük süreçte alan sınavını artık rafa kaldırın. Alan derslerine bakmayın. Sadece eğitim bilimlerine ve genel kültür, genel yetenek derslerinize odaklanın. Ayrıca arkadaşlar soru bankalarındaki önemli bulduğunuz notlarınızı, yani not ettiğiniz kısımları, onlara çok çok iyi çalışın. Aynı şeyleri tekrar etmeyeyim ben artık. Siz ne demek istediğimi anladınız. Yani böyle seminer videoları izleyin. Genel tekrar videolarını bol bol izleyin. Bir de kendi notlarınıza çalışın. Denemeyi de arkadaşlar bir tane deneme tek ayırın. Salı ya da çarşamba günü o denemeyi çözün. Yeterlidir sizin için. Alan sınavını artık bu 10 günlük süreçte, 8 günlük süreçte alan sınavını rafa kaldırın. Bütün soru bankalarınızı, masanızı iyice boşaltın. Yani kesinlikle ne soru bankası olsun ne de konu anlatımlı hiçbir şeye çalışmayın. Sadece kendi notlarınıza, bir de arkadaşlar genel tekrar videoları, internetteki genel tekrar videolarına çalışın. Yani internetteki arkadaşlar YouTube'daki böyle konu anlatımlı uzun uzun videolar değil de böyle pratik hazırlanmış soru cevap şeklinde Aklınızda kalıcı bilgiler paylaşan hocalar var. Benim kanalımda da bir sürü not var, bilgi var. Özellikle vatandaşlıkla ilgili, tarihle ilgili bir sürü not var. Onlara çalışmanızı ben tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere böyle önemli notlar hazırladım. Bunları da bir iki kere böyle tekrar ederek izleyin, dinleyin arkadaşlar. Önemli bulduğunuz yerleri ufaktan yazabilirsiniz. Bu şekilde tekrarlarınızı yapın. Ben bu notları şimdi sizlerle paylaşayım. İlk Türk kadın başbakan arkadaşlar Tansu Çiller'dir. İlk Türk kadın bakan Türkan Akyol'dur. İlk Türk kadın belediye başkanı Sadiye Hanım'dır arkadaşlar. İlk Türk kadın büyükelçi Filiz Dinçmen'dir. İlk Türk kadın pilot Bedriye Tahir Gökmen'dir arkadaşlar. İlk Türk kadın savaş pilotu ise Sabiha Gökçen'dir. İstanbul'da biliyorsunuz Sabiha Gökçen Havalimanı var. İsmi verilmiş. Bir diğer notumuz arkadaşlar, ilk Türk kadın jet pilotu ise Leman Altın Çekiş'tir arkadaşlar. İlk Türk kadın vali Lale Aytaman'dır. İlk Türk kadın kaymakam Özlem Bozkurt'tur. İlk Türk kadın opera sanatçısı Semiha Berksoy'dur arkadaşlar. İlk Türk kadın tiyatro oyuncusu Afife Jale'dir. İlk Türk kadın rektör Profesör Doktor Saffet Rıza Alpar'dır arkadaşlar. İlk Türk kadın Cumhuriyet Savcısı Nebahat Sarıyal'dır. İlk Türk kadın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Neriman Neftçi'dir arkadaşlar. Bir diğer bilgimiz ilk Türk kadın arkeolog Jale İnan'dır. İlk Türk kadın avukat Süreyya Ağaoğlu'dur. İlk Türk kadın başhekim Gönül Bingöl'dür. İlk Türk kadın ceza ve ağır ceza hakimi Muazzez Halet Işıkpınar'dır. İlk Türk kadın çöpçü Elif Yazgan'dır. İlk Türk kadın Danıştay Başkanı Firuzan İkinci oğullarıdır. İlk Türk kadın Danıştay üyesi Şükran Esmerer'dir arkadaşlar. İlk Türk kadın diplomat ise Adile Ayla'dır. İlk Türk kadın diş hekimi arkadaşlar Ferdane Bozdoğan Erberk'tir. İlk Türk kadın doktor Safiye Ali'dir. İlk Türk kadın eczacı Rukiye Kanat Aran'dır arkadaşlar. İlk Türk kadın emniyet müdürü Feriha Sanerk'tir. İlk Türk kadın fotoğrafçı Semiha Es'tir. İlk Türk kadın gazeteci Selma Rıza'dır. İlk Türk kadın genel müdür Mükerrem Aker'dir. İlk Türk kadın hakim Suat Berk'tir. İlk Türk kadın hastane müdürü Feriha Bardakçı'dır. İlk Türk kadın hava kameramanı Özge Deniz Özker'dir. İlk Türk kadın hazine genel müdürü Aysel Gönül Öymen'dir. İlk Türk kadın hemşire Esma Deniz'dir.
Bir diğer notumuz arkadaşlar. İlk Türk kadın hesap uzmanı Müşerref Çallılar ve Güzide Amark'tır. İlk Türk kadın heykeltıraş Sabiha Bengütaş'tır. İlk Türk kadın karakol amiri Nevlan Kulak'tır. İlk Türk kadın kimyager Profesör Doktor Remziye Hisar'dır. İlk Türk kadın makinist Seher Aytaş'tır. İlk Türk kadın Milli Eğitim Müdürü Güler Karaküllah'tır. İlk Türk kadın milli maç hakemi Lale Orta'dır. İlk Türk kadın muhtar atanmış arkadaşlar. Yani seçilmemiş, atanmıştır. Meliha Manço'dur. İlk Türk kadın muhtar, bu da seçilmiş olanı arkadaşlar, Gül Esin'dir. Atanmış olan kimdir? Meliha Manço. Seçilmiş olan Gül Esin. İlk Türk kadın mümessili arkadaşlar Saliha Yatkın'dır. İlk Türk kadın müzeci Seniha Sami'dir. Devam edelim notlarımıza. İlk Türk kadın orman mühendisi Binnaz Zehra Sert'tir. İlk Türk kadın petrol mühendisi Halide Ural Türktan'dır. İlk Türk kadın polis memuru Betül Diker'dir. İlk Türk kadın profesörü Profesör Doktor Fazıla Şevket Giz'dir. İlk Türk kadın radyo spikeri Emel Gazi Mihal'dir arkadaşlar. İlk Türk kadın televizyon spikeri Nuran Devres'tir. İlk Türk kadın Sayıştay üyesi Fahrünisa Etmen'dir. İlk Türk kadın sendika başkanı Dervişe Koç'tur. İlk Türk kadın subay Ülkü Sema Toksöz'dür. İlk Türk kadın süvari Nildeniz Şen'dir. İlk Türk kadın veteriner Sabire Aydemir'dir. İlk Türk kadın Yargıtay üyesi Melahat Ruacan'dır arkadaşlar. Bir diğer notumuz şöyle. İlk Türk Kadın Yüksek İdare Mahkemesi Başkanı Firdevs Menteşe'dir. İlk Türk Kadın Yüksek Mimarı Münevver Gözeler'dir. İlk Türk Kadın Yüksek Mühendis Sabiha Ecebilge'dir. İlk Türk Kadın Zabıta Memuru Afife İpek'tir. İlk Türk Kadın Ziraat Mühendisi Fatma Nadide'dir. İlk Türk Kadın Eksper arkadaşlar Diler Yetiş Cesur'dur. İlk Türk Kadın Siyasal Parti Genel Başkanı Doçent Doktor Behice Sadık Boran'dır. İlk Türk Kadın Komandosu arkadaşlar Tülin Tepe, evet biraz uzun, Tepe Deldiren'dir arkadaşlar. Ve bu son notumuz. Tabii ki bunların içerisinde biraz detaylar var arkadaşlar. Önemli bulduğunuz yerleri bir iki kez böyle kulak aşinalığınız olsun diye dinleyin. Faydası olacaktır. Ben birkaç tane video daha çekeceğim arkadaşlar. Vatandaşlık notlarım var, onları paylaşacağım. Yani yetiştirmeye çalışacağım. Dediğim gibi sınava son bir hafta kalmış zaten. Kesinlikle gene tekrar videoları, seminer videolarını izleyin. Kendi notlarınıza çalışın.
Konu anlatımı ve soru bankalarını artık kaldırın. Bir tane deneme bu hafta salı ya da çarşamba günü çözmeniz yeterli. Kendinizi biraz rahat edin. Biraz böyle uyku düzeninizi iyice oturtmaya çalışın. Sağlığınıza dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.